Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere Cypher'ın kamerasıyla ve Killjoy'un taretiyle nasıl Sage'in duvarı bir saniye içerisinde, hatta saliseler içerisinde kırılır onları göstereceğim. Çok kısa bir video olacak zaten. Bu video içerisinde göstereceğim şeyler de uzun zamandır oyun içerisinde var. Özellikle Cypher'ın kamerasıyla duvar kırma uzun zamandır biliniyor. Fakat Killjoy'un taretiyle duvar kırma bu hafta içerisinde çok popüler bir hale geldi. Bunlar söylediğim gibi uzun zamandır oyun içerisinde var fakat oyundan kaldırılmamış şeyler. Bence oyundan kaldırılması gereken şeyler ama bunların taktik olduğunu düşünenler de var. Dolayısıyla bu noktada yorumu size bırakıyorum. Hemen duvar kırma yollarına geçeceğiz. Fakat geçmeden önce bana destek olmak için lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız da beni ekstra memnun edersiniz diyelim ve hemen videomuza geçelim.
Aha. Yaptık yaptık. Aha. Hmm.